Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yine bir toka paylaşacağım. Böyle bebeklerin e, en küçültülmüş haliyle bir lastik toka yapacağız. Arkadaşlar her zamanki gibi sihirli halkayla başlıyoruz. Diğer videolarda da onlar var. E, önce altı sık iğne, sonra üstüne her sık iğneyi çift batıyoruz. on iki. Daha sonra da bir arttır, bir tek örüyoruz. Diğer sırada iki arttır, pardon iki tek bir arttır yapıyoruz. Arttırmalarımız bitiyor. Daha sonra bir üç sıra düz bir şekilde örüyoruz. üç sıra ördüm ama arkadaşlar biraz az geldi. Bir sırada ekleyip onu dört sıra olarak e, bırakacağız. Sonra azıcık bir arttırmalar yapacağız. Şöyle dört sıra ördük düz bir şekilde. Şimdi üç tane tek örelim. iki, ben bir tane yapmıştım. üç tek ördük. Şimdi bir tane arttırıyoruz. Bir tek örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, üç tane tek ördük. Bir tane arttırıyoruz. Bir tek örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz ve sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen gözlerini takalım. Bakın burada arttırdığımız yerlerde bu taraftan en sonuncunun yanına, buradan da başladığımız yere hemen en küçük boy gözlerimizden takıyoruz. Zaten anlaşılıyor. Arasına da üç tane sık iğne koyacağız. bir, iki, üç, dördüncüsüne diğerine batacağız. Bu şekilde hemen üst sırasına battık. Arka kilitlerini de takıyoruz. Şimdi eksiltme arttırma yapmadan bir dört sıra düz bir şekilde örüyoruz. Arkadaşlar benim ipim kalın olduğu için üç sıra yeterli geldi. Sizin ipiniz ince ise dört sıra örün. Şimdi eksiltmelere başlayacağız. Hemen bir tane eksiltiyoruz. iki sık iğne, bir eksiltme yaparak devam ediyoruz. Bu sırayı bu şekilde devam ediyoruz. iki sık iğne, bir eksiltme.
Daha sonraki sırayı da bir sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bir sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. Daha sonra içine elyaf dolduruyoruz. Evet, biraz elyaf doldurdum. Şimdi yine tekrardan bir sık iğne, bu sırayı da bir sık iğne, bir eksiltme yapalım. Ağzı daraldıkça içine elyaf dolduralım. En son sırayı da arkadaşlar peş peşe, bakın, peş peşe eksilterek kapatıyoruz. İpimizi kesip içine çektiriyoruz. Şöyle küçük bir burun işliyoruz. İki tane sık iğne atlayarak gözlerin altından. Şöyle kırmızı ya da pembe herhangi bir renkte de şöyle küçük bir karşılıklı ağız yaptım. Şöyle ince bir siyah iple de çaprazlamasına kaş yapıyorum. Şöyle kirpik de yaptım. Tabii kilitlerini kapatmadan önce yapsam daha iyi olurdu. Ama elimden geldiğince yine de kirpik yapmaya çalıştım. Arkadaşlar normal bebeklere saç takar gibi istediğiniz boyutta, tabii çok uzun olmaması gerekiyor. Şöyle biraz saç takacağız tepesinden dönerek. Bunu kendiniz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle sırayla takılacak. Yalnız çok arkaya kadar takmanıza gerek yok. Zaten lastiğe dikileceği için şöyle göz kararı ne kadar istiyorsanız o kadar saçınıza takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane kulak yaptık. Ee, elimde şöyle bir kurdele vardı. Onlarla da bağladım saçlarını. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.